Bu ev, bu aile, her şey aslında benim. Ve ben onları elimden alan herkesten tek tek geri alacağım. Parayla kaybettiklerimi yine parayla geri kazanacağım. Ama bu defa sadece parayla değil, her türlü yolu, her türlü yöntemi deneyeceğim. Çünkü kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı. Arka planda kapı çalar, telefon sesi gelir. Telefonuma bir mesaj düştü. Hastaneden, randevunuz onaylandı, doktor sizi bekliyor. Kafamda binlerce soru dolaşırken kapı açıldı. Evet, Bayan Pari, benimle gelin lütfen. Doktor Maya içeride sizi bekliyor. Koridor sessizdi ama kalbim gürültülüydü. Bir imza istediler. Bayan Pari, şu formu doldurur musunuz? O an ellerim titredi. Kalem elimden düşecek gibiydi. Yanımdaki ses kulağıma fısıldadı. Merak etme, ben hallederim. Ama hayır, kimse halledemedi. Çünkü kimse bana inanmadı. Neden bana inanmıyorsunuz? Yalvarıyorum. Bu hastaneden bana gerçekten telefon ettiler. Sözlerim havada asılı kaldı. Gözler üzerime dikildi ve o anda acı bir gerçek ortaya çıktı. Pari, bebeğimizi aldırmaya gitmiş Sancu. Neden? Sadece nedenini bilmiyorum ama bildiğim tek şey içimde tarifsiz bir gerginlik vardı. Gergin olman